Sayın Belediye Başkanım, Sayın Protokol, değerli basın mensupları ve değerli katılımcılar. 3-9 Kasım Organ Bağış Haftası etkinlikleri çerçevesinde de sorumlularımızın konuşmaları, Bursa Bölge Koordinasyon Merkezi'ne bağlı İl Sağlık Müdürlerine teşekkür belgesi takdim töreni.
2021 yılının grafikleri çok şey değişmedi. Aşağı yukarı aynı. Gördüğünüz gibi böbrekte dünya ikincisiyiz. Ama bunlar canlı verici nakillerde. Böbrekte dünya ikincisi, 2021 yılında karaciğerde dünya birincisiyiz. Ya düşünebiliyor musunuz bu rakamları? Ne kadar büyük bir birikimimiz ve deneyimimiz var. Ama kadavra organ bağışında neredeyiz? Buradayız. Diplerdeyiz yani. Pandemiden beklenmeyecek kadar düşüş kaydettik. Bütün dünya devletleri pandemiden etkilendi. Hepsinin organ bağışı düştü ama biz çok fazla etkilendik. Çok demoralize olduk. İran bile şuralarda bir yerde. Şurada bir yerde İran. Dolayısıyla bizim bunu yeniden eski ivmemizi yakalamamız lazım. Biz bunu yapabiliriz. İşte Bursa şu mor olan şu 2008-2009'da BNP değerimiz, BNP'nin ne olduğunu hepiniz biliyorsunuz, 1.8'di. Ve yıllar yılı çok çalıştırarak neye çıkardık biz bunu? 23.6'ya. Avrupa ortalamasının üzerine. Bunu biz yaptık, başkaları yapmadı. Aklınıza ne gelirse her fabrikaya, her eğitim kurumuna, sürücü kurslarına, aklınıza ne geliyorsa, yani iki kişinin toplandığı her nere varsa oraya gittik, üşenmedik yani. O zamanlar öyle bir motivasyonumuz vardı. Şimdi de olur. Eğitim çok önemli. Eğitim her zaman bir şeyi öğretmek için yapılmaz. Aynı zamanda hatırlatmak için de yapılır. Dolayısıyla bizi bunları tekrarlamamız lazım. Son 3-4 yıldır niye başarısızız? Yetersiz beyin ölümü deklarasyonu var. Sağlık personelinin bu konudaki motivasyonu ve ilgisi azaldı. Bunu yeniden yapabiliriz ve yapmalıyız. Şu anda muazzam bir motivasyon ve inanç kaybımız var. Yani nasıl oluyor da eskiden aynı yerdeyiz, aynı halkla muhatabız. Eskiden bu kadar beyin ölümü deklarasyonu ve organ bağışı oluyordu da şimdi niye olmuyor? Yani bunu kendi kendimize sürekli sormalıyız diyorum.
Kadavrada çok sayı düşükken canlı böbrekte Avrupa'nın neredeyse üçte birisini, canlı karaciğerde ise neredeyse üçte iki sayıda kadar organ nakli yapılıyor ülkemizde. 2020'de de durum aynı. Kadavra deyince aşağıdayız, canlı deyince en yukarıdayız. Böbrekte de aynı şekilde canlıda dediğimiz vakit hep ön sıralarda Böbrekte 2019'da da aynı şey olmuş. Dünyada en çok canlı böbrek nakli yapan ülke olmuşuz. Yani bu Ekrem Hoca'nın söylediği gibi çok büyük bir olay, büyük bir birikim. Bu verilerin tamamı dünya verileri. Bizim ülkemizin verilerinden kaynaklanmadı. Yine soru şu, ya bu kadar canlı vericili nakilde bu kadar iyiysek dünyada, ölüden bağış niye bu kadar az? Bu sorunun cevabını samimiyetle birbirimizle konuşarak bir noktaya getirdiğimizde farklı sonuçlar elde edebiliriz diye düşünüyorum. Bu ara tabii kadavrada olumsuz olumsuz derken Bursa bölgemizin hakkını yemeyelim. Çok uzun yıllar ülke ortalamasının çok üstünde işler yapıldı, çalışıldı ve çok sayıda hayat kurtuldu. Biraz evvel söylendiği gibi Bursa dışından da çok hasta geldi, bölgemizden böbrek aldı ve gitti. Bu güzelliklerin artarak devam etmesi dileğiyle ilginize çok teşekkür ederim.